Herkese merhaba, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Evet, bugünkü videomun konusu, bakın şöyle göstereyim size, davlumbaz temizliği arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz aspiratör var e, <laughs> karşınızda. O arkadaşı temizleyeceğim bugün. E, aslında beyaz olduğu için yağları çok fazla belli olmuyor. Ama size şöyle göstereyim. Ee, bakın şöyle şuradaki görüyor musunuz şu yağı? Ee, çok fazla yağlanıyor arkadaşlar. Hani beyaz olduğu için evet göstermiyor ama e, gerçekten bariz belli oluyor. Bakın bir de şöyle üst kısmını göstermek istiyorum. Zaten üst kısımda böyle çok fazla yağlanan bir yer arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Gayet de yağlı ve tozlu arkadaşlar. Şimdi bunun temizliğini yapacağım. Ne ile yapacağım? Şöyle göstereyim. Ee, sarı gücüm ve e, parlatıcı. Olmazsa olmazım tabii ki de. Şimdi parlatıcı ve sarı güçle karışım yapacağım arkadaşlar. Daha doğrusu karıştırmayacağım ama hem ondan hem ondan böyle birer birer sıkıp o şekilde temizliğimi yapacağım. Ee, hem güzel temizliyor hem parlatıyor. Ee, hem de çok kolay bir şekilde yağları çözüyor. Evet, şimdi ilk olarak ne yapıyorum biliyor musunuz? Şu üst kısım var ya, pardon, daha önce şöyle yapmak istiyorum. Şu sarı gücü alıyorum. Bakın şöyle e, önce şu yüzeye bir sıkayım ki buradaki yağlar bir yumuşasın. Zaten şöyle ocağımda temizleyeceğim. Şöyle bakın hemen akmaya başladı. Gerçekten yağı çok güzel bir şekilde indiriyor arkadaşlar. Ve daha sonra şu parlatıcımı alıyorum. Bakın gördünüz mü? Şöyle biraz üst kısma döküyorum. Zaten bezle silerken bu birbirine de karışacak. Şimdi gelelim silme aşamasına. Şu şekilde bakın. Şöyle bir dursun. Şöyle yağları göstereceğim. Bakın sarı sarı gerçekten iniyor. Hem de çok kolay bir şekilde yağları çözüyor arkadaşlar. Şöyle parmakla bile ovaladığımızda inanın yağlar kendiliğinden akıp geliyor. Şimdi bu burada biraz yumuşasın. Şöyle ben parlatıcı döktüğüm yeri şu şekilde bir temizleyeceğim önce. Buralar gerçekten çok fazla yağ tutan yerler arkadaşlar. Buraya biraz da şöyle şey sıkacağım. Sarı güçten şöyle sıkıyorum. Şimdi tepelerde olduğum için e, tripod kullanamıyorum. Bakın bezin halini görüyor musunuz? Anında hemen hemen böyle fark ediyor. Şöyle ben sileyim.
Tabii şu görmüş olduğunuz şu iç kısım var ya, şu iç kısmına da ben ne yapayım? Şu sarı gücü şöyle bir sıkayım arkadaşlar, bakın. Şöyle oralardaki yağlar da bir insin hemen. Şöyle alalım. Bu oradaki kirleri de indirecek. Şöyle sıkalım. Bakın sarı sarı indi, gördünüz mü? Evet, şimdi şöyle temizliğime devam edeceğim. Bu arada bakın, şimdi yağ demişken şu kenar kısımlardaki yerler var ya, bakın şuralar. Gördünüz mü? Hemen oraları da şöyle bir fıs fıs yapıyoruz ve nasıl böyle sapsarı indiğini görüyorsunuz. En çok yağlanan yerler arkadaşlar buralar. Şöyle sizi uzaktan da çekeyim ki göstereyim. Bakın gördünüz mü? Hemen şöyle sıkıyorum. Gerçekten bir süre böyle hani elimize almadığımız zaman, temizlemediğimiz zaman hani bakın sarı sarı iniyor. Ee, ipin ucu kaçıyor arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Bu ipin ucunu kaçırmadan temizliğimizi yapıyoruz. Evet. Bakın şöyle inen yağlar aslında gözle görünmüyor. Bembeyaz görünüyor değil mi? Ama gerçekten hani farkında değiliz ama gerçekten çok yağlanıyor arkadaşlar. Hani arayı da böyle uzatmazsak temizliğimiz de gayet kolay olur. Şimdi ben şuraları bir sileyim. Bu arada mutfak dolabımın da temizlik zamanı gelmiş. Bakın hemen onun için de bir video yaparım size. Şu karşı tarafı alalım. Bakın şu üst kısımlarda da var. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü?
Evet, hemen şöyle bir inelim. Bakın buradaki yağlar nasıl iniyor bakın. Ben yumuşasın dedim ya az önce. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle uzaktan da göstereyim. Evet. Şimdi şöyle ben temizliyorum. Şu alt taraflar. Bakın yağlar iniyor, geliyor kendiliğinden. Yani demem o ki hiç uğraşmayın arkadaşlar. Bakın şu kısımdaki yağlar da çok belli. Hemen oralarda bir alıyorum. Benim de sapsarı oldu, bir yıkayacağım. Ben bezimi yıkıyorum. Daha sonra şu sildiğim kısımları arkadaşlar bir duruluyorum. Duruladıktan sonra tekrar sonucu göstermek için geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben duruladım. Şöyle bir kez daha şöyle üzerinden bir geçiyorum. Şunu şöyle kapatayım. Şu kısımlar, şu kenar kısımlar. Bu arada benim bu kalkıyor, bunu bir yapıştırmam lazım. Şöyle bakın, şimdi şu kısımları göstermek istiyorum. Ve şunu duruladıktan sonra bir de şöyle bir mikrofiber bez ile kuruluyorum. Bakın o görmüş olduğunuz yağlardan görmüş, bakın eser kalmadı. Gördünüz mü? Tertemiz oldu. Şöyle gösteriyorum. Şimdi şu üst kısma çıktım. Şurayı silmemiştim arkadaşlar. Şimdi bir de bu yüzeyi sileyim. Ve şöyle bir durulama yapayım. Bakın şu yan kısmın arka kısım. Şöyle gösteriyorum detaylıca. Bakın tertemiz çıktı. Hiçbir şekilde yağ lekesi kalmadı. Bir de şu ara kısım var ya, hani videoda göstermiştim. Görmüş olduğunuz gibi bakın tertemiz çıktı. Şöyle zaten sildim ve davlumbazımız, e, aspiratörümüz bu şekilde temizlenmiş oldu arkadaşlar. Dediğim gibi ipin ucunu kaçırmayın. Kaçırırsanız gerçekten yağlarla böyle başınız derde giriyor. Hani hem temizlemesi zor oluyor hem de uğraştırıyor yani, öyle söyleyeyim. Bu arada şöyle ocağımı da sildim, temizledim.
Aspiratörüm de tamamdır ve ben de artık videomu burada sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni izleyip ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.